Canlarım benim selamlar. AYT Matematik Soru Bankası'nda geldik polinomların Efişinado testlerine. İki tane Efişinado testimiz vardı. Polinomlar Efişinado testi 1'in çözümlerini, ne oldu lan? <laughs> Geç netledi. 1'in çözümlerini yapıyorum. Hemen birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Efişinado testi bölüm bitirme testine göre şöyle bir tık daha hareketli. Haberiniz olsun. Çok değil ama bir tık. Dördüncü dereceden bir px polinomunun sıfırlarının kümesi eksi 1 ve 1'dir. Buna göre grafiklerinden hangileri px polinomuna ait olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar dördüncü dereceden ve bir sıfırı eksi 1, diğer sıfırı artı 1. O zaman şöyle olmak zorunda px polinomu içerisinde x eksi 1 ve x artı 1 çarpanlarını bulundurabilir sadece. Ama bunun kuvvetlerini konuşacağız. Mesela bu 2, bu 2 olabilir. Bu 1, bu 3 olabilir. Bu 3, bu 1 olabilir değil mi? Başka bir şey olamaz. Yani mesela bunu 5. dereceden alamazsınız. Bunu eksi 1 almanız gerekir. Olmaz tabii ki. Ya da bunu 0, bunu 4 alamazsınız. O zaman x eksi 1'in 0. kuvveti 1 yapar. Sadece x eksi 1'in 4. kuvveti şeklinde bir polinom olur. Bu sefer de 0'ı 1 olmaz. 0'ı hem 1 olacak hem eksi 1 olacak. Onun için polinomumuz böyle olacak. Şimdi bunların kuvvetlerinin 2 olması hem x eşittir 1'de hem de x eşittir eksi 1'de teğet olmasını gerektiriyor x eksenine. Bakın ikinci öncül tam olarak da öyle. Eksi 1 ve 1 de teğetler. Dolayısıyla ikinci öncül olabilir. Bakın 1'e 3 ve 3'e 1 olması da x eksenini x eşittir 1'de ve x eşittir eksi 1'de direkt kesmeleri anlamına geliyor. Direkt kesiyorsa tek kat kök, teğet oluyorsa çift kat kök. Dolayısıyla 1 de olabilir. Bakın burası buradan birinci derecedenlik gelir. Buradan üçüncü derecedenlik gelir, yine olur. Bu 1 de olabilir birinci öncülde ama üçüncü öncül olmaz. Çünkü eksi 1'de teğet olması eksi 1'in kuvvetinin çift olması demek. Yani x artı 1'in kuvvetinin çift olması demek. Ama x artı 1'in kuvvetinin çift olduğu durumda x eksi 1'in kuvveti de çift oluyor. Ama bu üçüncü öncülde eksi 1'de teğet yapıp 1'de delip geçmiş. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu olamaz. Burada arkadaşlar x artı 1'in çift kuvveti, x eksi 1'in de tek kuvveti var. Buraya çift, buraya tek değerler vererek nasıl 4'ü yakalayacaksınız? Mümkün değil. Buna 2 verirseniz, buna zaten 1 verdiğinizde 3 olur. 3 verdiğinizde 5 olur. 4'ü elde edemezsiniz. Dolayısıyla 1 ve 2 ile 1 ve 2 cevabımız C şıkkı olacak. 1 numaralı sorumuzda, tamam mıdır? 2 ile devam ediyorum. Şimdi soru diyor ki her teriminin katsayısı ait olduğu terimin derecesine eşit olan polinomlara derece katsayılı polinom denir. Örneğin 5x üzeri 5 ya da 4x üzeri 4 artı 1x üzeri 1. Tamam mı? Olayı anladınız. Derece katsayıya eşit. Derecesi A olan derece katsayılı bir polinomun katsayılar toplamının alabileceği en büyük değer 21 ise A değeri en az kaçtır? Şimdi bir px polinomumuz var arkadaşlar. Bu polinomun derecesi A. Yani en büyük dereceli terimi, en büyük doğal sayı kuvveti A. Derece katsayılı bir polinom olduğu için katsayısı da A olacak. Dereceyi belirleyen terimin, yani baş katsayısı da A olacak.
Şimdi bunun yanında bazı terimler var. Bu bazı terimleri de bunun yanına eklediğimiz zaman ve daha sonra x yerine 1 yazdığımız zaman, yani katsayılar toplamını bulmaya yeltendiğimiz zaman bulabileceğimiz en büyük değeri 21 buluyormuşuz. Tamam mı? Mesela bu polinomun a değeri en az kaçtır diyor ya, 5. dereceden olduğunu düşünelim. Hani a değeri en az kaçtır diyorsa şıkların en küçüğüne bakalım. O zaman 5. dereceden ise 5x üzeri 5'li bir polinom olacak. Öyle başlayacak. Şimdi katsayılar toplamını bulacağız ya. X yerine 1 yazdığım zaman 5. Şimdi 21'e ulaşmam lazım. Katsayılar toplamının en büyük değeri 21 diyor. 5, 4, 3, 2, 1, hiç terim atlamamam lazım. Çünkü bakın bunda bile 20 bile ulaşamıyorum. 9, 12, 14, 15. Arkadaşlar ulaşamadım 21'e. Bunun yanına başka ne ekleyeceğim ki? 6 6 ekleyemem. O zaman derecesinin 5 olmasına, yani A'nın 5 olmasıyla çelişirim. Yani A'yı 5 seçtiğim zaman katsayılar toplamını asla 21 seçemiyorum hiçbir şekilde. Demek ki A'nın 5 olma şansı yok. Gitti. Şimdi A'nın 6 olduğunu düşünelim. A'nın 6 olduğunu düşünürsem 6x üzeri 6 ile başlayacak. Ve P1'in en büyük değeri 21. Hiç derece atlamayalım. Hiç terim atlamayalım. Bu arada terim atlayabiliriz yani. Mesela 4x üzeri 4 artı 3x üzeri 3. Al sana derece katsayılı polinom. Ama P1'i 21 çıkmaz işte bunun. P1'in en büyük değerini alması için hiç terim atlamamamız lazım. 5x üzeri 5 artı 4x üzeri 4 artı 3x üzeri 3 artı 2x üzeri 2 artı 1x üzeri 1. Bakalım x yerine 1 yazdığımız zaman 21 çıkıyor mu? Çıkıyorsa a'nın en küçük değerini bulduk demektir. X yerine 1 yazalım. 6 artı 5 artı 4 artı 3 artı 2 artı 1. Bu da arkadaşlar 1'den 6'ya kadar olan toplam 6 çarpı 7 bölü 2'den gerçekten 21 yapıyor. Demek ki a'nın en küçük değeri 6. Bu arada bu a'nın en küçük değeri. Yani a'yı 7 de seçebiliriz. A'yı 7 seçersek işte 7 artı 6 artı 5 ne olur? 7, 13, 18, 22, ha olmaz. 18 bir de 3 ekle 21. Bak mesela 7x üzeri 7 artı 6x üzeri 6 artı 5x üzeri 5 artı 3x üzeri 3. Px'i böyle bir polinom seçtiğimiz zaman da P1 21 geliyor ama A 7 geliyor bu polinomda. Çünkü derecesi A olan polinom diyor. A burada 7. Halbuki biz A'yı 6 aldığımızda da dereceyi ne yapabiliyoruz arkadaşlar? A'yı 6 aldığımızda da P1'i 21 yapabiliyoruz. Ama A'yı 5 aldığımızda P1'i 21 yapamadık. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Peki devam ediyorum şimdi 3 numaralı soruyla. Bak şimdi dereceyle ilgili işlem yapmaya alışkınız. Ama baş katsayıyla ilgili işlem yaptığımız zaman bazen bocalayabiliyoruz. Dikkatli izliyorsunuz, dikkatli dinliyorsunuz beni. Şimdi B köşeli parantez Px şöyle bir tanımlamaya sahipmiş. Px polinomunun baş katsayısı.
BPx, Px polinomunun baş katsayısı şeklinde tanımlanıyormuş. Tamam. Px 3. dereceden, aha, Px 3. dereceden. O zaman Px işte efendime söyleyeyim ax küple başlayıp devam edecek. Qx de 2. dereceden. O zaman Qx de mesela bx kare diye başlayıp bu şekilde devam edecek. Polinomlar olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre Px ve Qx polinomlarının baş katsayılarının toplamı kaçtır? Bak şimdi. Şimdi B P2x artı 1 demek ne demek biliyor musunuz? P2x artı 1 polinomunun baş katsayısı demek. Şimdi Px ax küpse P2x artı 1, x gördüğüm yere 2x artı 1 yazarsam ne olur arkadaşlar? A çarpı 2x artı 1'in kübü diye başlar. Burası da 8x küp diye başlar. Önünde de a olduğu için 8a. Yani eğer Px'in baş katsayısını a dersem P2x artı 1 polinomunun baş katsayısı ne geliyor? A çarpı 8. Yani 8a geliyor. O zaman orası 8a artı Q2x polinomunun baş katsayısı. Bak Qx bx kare. Q2x'te x yerine 2x yazarsam b çarpı 2x kare. Yani b çarpı 4x kare. Yani 4bx kare. Yani Qx polinomunun baş katsayısı b ise Q2x polinomunun baş katsayısı 4b yapıyor. O zaman burada 4b. Yani şurası şöylece 4b. Burası 8a. Bura 4b. 8a artı 4b 52. 4'e bölebilirim. 2a artı b 52'yi 4'e böldüğüm zaman 13 yapıyor. Bu cepte. Bu güzel. Şimdi aşağıya inelim. Diyor ki 2 çarpı px artı 1 polinomunu. Şimdi px polinomunun baş katsayısı neyse px artı 1'in baş katsayısı da odur. A çarpı x küp değil a çarpı x artı 1'in kübü diyeceğiz. Yine buradan x küplü terim gelecek. A ile çarpınca yine ax küp olacak. Ama bir de bunu 2 ile çarp diyor. Bir de bunu 2 ile çarparsak 2ax küp gelir. Yani px polinomunun baş katsayısı a ise 2px artı 1'in baş katsayısı 2a'dır. Cepte. Q2x kare. Aha dur şimdi bak. Qx'imiz bx kare ile başlıyor. B çarpı x gördüğüm yere 2x kare yazarsam 2x karenin karesinden burası b çarpı 4x üzeri 4 yapar. Yani 4bx üzeri 4 yapar. Qx polinomunun baş katsayısı b ise Q2x karenin baş katsayısı 4b'dir. Yani şuranın cevabı da 4b. O zaman arkadaşlar 2a artı 4b eşittir 22. Bak şuraya yazayım. 2a artı 4b eşittir 22. 2'ye bölersem a artı 2b 11 yapar. Çok güzel. Şimdi bize diyor ki px ve qx polinomlarının baş katsayılarının toplamı. Px'in baş katsayısına a demiştim. Qx'in baş katsayısına b demiştim. Yani bu soru bizden a ile b'nin toplamını soruyor. Şimdi bak şunları taraf tarafa toplarsam 2a a daha 3a. B 2b daha 3b 13 artı 11'den 24. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman a artı b 24 bölü 3'ten 8 yapar. Zaten soruda bize a artı b'nin kaç olduğunu soruyordu. Cevabımız 8 olacak. Bu da tamam mı?
Bu da güzel. Bak bunu da hallettik. 4 ile devam ediyorum. Soru 4. Şimdi Px polinomu vermiş. Bir de Qx polinomu vermiş. Şimdi diyor ki Px polinomu x artı 1 ile tam bölünmektedir. O zaman Px polinomu eşittir x artı 1 çarpı bir şeyler. Ne bilmiyorum. Üçüncü dereceden, ikinci dereceden bir çarpanının olduğunu biliyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Qx polinomu x artı 1 ile tam bölünmemektedir. Yani Qx'in içerisinde x artı 1 diye bir şey kesinlikle yok. Bu da tamam. Sonra diyor ki üçüncü madde çok önemli. Üçüncü madde diyor ki Qx polinomunun kökleri aynı zamanda P'nin de kökleridir. O zaman arkadaşlar Qx P'nin içerisinde bulunmak zorunda. Bakın demiştim ki Px'te bir x artı 1 var. Bir de yanında bu ikinci dereceden bir ifade var. Çünkü Px üçüncü dereceden olduğu için burası da birinci dereceden olduğu için bu yanındaki çarpanın ikinci dereceden olması lazım. Bir de diyoruz ki Q P'nin içinde var. Demek ki şuraya Q yazacağız arkadaşlar. Burası Qx. Q P'nin içinde var. Peki ya bunun içinden de geliyorsa Q gelemez. Çünkü Qx polinomu x artı 1 ile bölünmüyor. Bunda Qx bunda kesinlikle yok. Daha doğrusu Qx'in içerisinde x artı 1 yok. Demek ki x artı 1 çarpı ikinci dereceden polinom dediğimiz bu ikinci dereceden P'nin içindeki polinom Qx'in bizzat kendisi. Çünkü Q'nun kökleri aynı zamanda P'nin kökleri. O zaman Px polinomunu x artı 1 çarpı Qx dediğimizde x kare eksi a eksi 1x, hatta içeri dağıtalım isterseniz. Eksi a x eksi ax artı x artı 4 diye yazabiliriz. Bunu da içeri dağıtmamız lazım. X küp eksi ax kare ax kare artı x kare artı 4x. Sonra da 1'i yazalım. 1'i dağıttığım zaman x kare eksi ax artı x artı 4 yaptı. Toparlayalım. X küp, x küp eksi ax kare artı x kare artı x kare. Yani artı eksi ax kare artı 2x kareden artı x kare parantezinde eksi a artı 2 mi yapıyor? Çok güzel bak bunu kullandım. Bunu, bunu, bunu da hallettim. 4x, x daha 5x, 5x eksi ax. O zaman artı x parantezinde 5 eksi a da geldi. Bunları da hallettim. Bir de artı 4 kaldı. Şimdi bu Px polinomu. Px polinomu da soruda ne olarak verilmiş? Bak görüyorsun işte x küp artı falan fıstık diye verilmiş. Zaten x küp x küp problem yok. X karenin katsayısına a demiş. X karenin katsayısına biz eksi a artı 2 dedik. Eksi a artı 2 eşittir a'ya. Çünkü arkadaşlar bakın bu da px polinomu. Soruda verilen de. O zaman polinom eşitliğini kullanmam lazım. Buradan 2a eşittir 2 olarak verildi. Demek ki a eşittir 1. A'mız 1'miş. Güzel. Şimdi X. X'li terimin katsayısı 5 eksi 1'den 4. X'li terimin katsayısı B. Demek ki B de 4. Çok güzel. Sabit terim 4. Sabit terim C. Demek ki C de 4. O da güzel. A, B, C toplamı da 4 artı 4 artı 1'den 9 yaptı. Tamam mıdır bu da? Güzel. Beşinci soru 2024 MSÜ sorusu. Soru diyor ki 3. dereceden bir Px polinomunun tüm katsayıları birbirine eşitmiş. O zaman nasıl bir polinom yazacağız? Px eşittir ax küp artı ax kare artı ax artı a. Gördüğünüz gibi bütün derecelerini, daha doğrusu bütün katsayılarını birbirine eşit aldım. Şimdi P3 diyor. X yerine 3 yazalım. 27a 27a, X yerine 3 yazalım 9a, X yerine 3 yazalım 3a, X yerine 3 yazalım 1a. 27, 3 daha 30, 39, 40 mı geliyor buradan? Yok, 27, 30, 40 geliyor. Evet, 40a geliyor buradan. Buradan 40a geliyor. Eksi 3 yazalım. Eksi 3 yazarsam eksi 27a artı 9a eksi 3a artı 1a. Eksi 27, eksi 30, artı 10, eksi 20. Buradan da eksi 20a geliyor. Bir de tabii ki arada eksi var şöyle. Eşittir 30. Eksi eksi artı yaparsa 60 tane a eşittir 30 geliyor. Her iki tarafı 60'a bölersem 30 bölü 60'tan a 1 bölü 2 geliyor. A 1 bölü 2 ise px polinomunu artık oluşturabiliriz. X küp bölü 2 artı x kare bölü 2 artı x bölü 2 artı 1 bölü 2. Anında px polinomu buymuş. P1'i soruyor. X yerine 1 yazarsam 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2. 4 tane 1 bölü 2, o da 2 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. 2024 MSÜ'de sorulmuş bir soru. Bunu da halletmiş olduk. 5 numaralı sorumuzda. Geldim 6 numaralı soruya. Şöyle bir tık uzun ama böyle sağlıklı ve güzel bir şekilde yaparsak zorlanmayız. Bak şimdi diyor ki bir bilgi vermiş. Bu bilgiyi aslında basit kesirlere ayırma diye ben size vermiştim ama soru daha farklı bir noktaya çekmiş soruyu. Bu soru. Bilgi şuymuş. A'yı bulma, A'nın paydasını 0 yapan değer, o da mesela buradaki x eşittir k. Yukarıda eşitliğin solundaki ifadede x eksi k çarpanı dışındaki yerlere yazılır. Yani bunun dışındaki yerlere x eşittir k yazarsak A'yı buluyoruz. B'yi bulurken de bunu 0 yapan değer m'yi bunun dışındaki yerlere yazdığımız zaman da B'yi buluyoruz. Çok güzel. Böyle bir tanımlama var. Şimdi bize şöyle bir soru vermiş. Daha doğrusu böyle bir kağıt. Bu kağıda yazılmış bu soru. Yukarıdaki soruyu çözmek isteyen Ali kuraldaki işlemleri yaparken A'yı bulmak için yaptığı işlemi B'yi bulmak için, B'yi bulmak için yaptığı işlemi de A'yı bulmak için yapmış. Ters yapmış ve bunun sonucunda cevabı 7 bulmuş.
Buna göre sorunun cevap 7 yanlış, doğru cevabı kaçtır diyor. Şimdi normalde A'yı bulmak için x yerine 1 yazacağız. Tabii ki şurası x eksi 1 çarpı x artı 1. X yerine 1'i burada değil diğerinde yazacağız. Hani x eşittir k'yı 0 yapan yerde değil de diğer yerde yazıyorduk ya. X eşittir 1'i de 0 yapan yerde değil diğerlerinde yazacağız. O zaman yukarıda yazdım 1 artı a. Aşağıda yazdım 2. 1 artı a bölü 2. İşte bu a'yı bulmak için yaptığımız hareket. Ama Ali bunu karıştırıp bununla b'yi bulmuş. Tamam mı? Sonra bunu 0 yapan değer eksi 1. Eksi 1'i de şurada ve yukarıda yerine yazıyorum. Yukarıda yerine yazarsam eksi 1 artı a. Aşağıda yerine yazarsam eksi 1'i eksi 2. Bu da normalde b'yi bulmak için yapılan hareket ama burada da Ali a'yı bulmuş. Ve işlemi hata yapmadan 2a diyor. 2a dediğimiz şurası. Bunu 2 ile çarpacağız. Bunu 2 ile çarparsak şunlar birbirini götürür. Eksi 1 artı a bölü eksi 1 yapar. Yani 1 eksi a yapar. 1 eksi a. Bir de 3b diyor. Şunu da 3 ile çarparsam artı 3 çarpı 1 artı a bölü 2. Bunun cevabını 7 olarak bulmuş. Buradan a'yı bulduracak işte bu soru bize. Payda eşitlersem 2 eksi 2a, 2 eksi 2a artı içeri dağıtırsam 3 artı 3a bölü 2. 7'ye eşitse içler dışlardan bura 14. 3a'dan 2a çıktı a. 2 ile 3'ü topladım 5. Karşı tarafa attığım zaman 9 geldi. A eşittir 9 çıktı. A'mız 9'muş arkadaşlar. A'mız 9 ise artık doğru olanı bulalım. Burada x yerine 9, A yerine 9 yazalım. Sorunun doğru cevabı için x eşittir 1'i götürüp yukarıda yerine yazıyorum 10 bölü. Aşağıda şurada yerine yazıyorum 10 bölü 2. Bu artık a'yı bulmak için yaptığım hareket. Doğru yapıyorum artık işlemi. X yerine eksi 1 yazdığım zaman da eksi 1 artı 9'dan 8. Eksi 1 eksi 1'den eksi 2. Bu da b'yi bulmak için yaptığım iş. O zaman a buradan 5 çıkıyor. B de buradan eksi 4 çıkıyor. Bize 2a diyor yani 10. 3b diyor yani eksi 12. 10 eksi 12'den cevabımız eksi 2 ile A şıkkı olacak. İşte AYT'nin yeni nesil tarzı bir soru. Hani AYT'de hocam nasıl yeni nesil sorabilirler diye soracak olursanız böyle yeni nesil sorular, metinli sorular, senaryolu, kurgulu sorular karşınıza çıkartabilirler. 6. soruyu da böylece halletmiş oldum. Geldim 7. soruya. Bak şimdi. Gerçel katsayılı ve birbirinden farklı ikinci dereceden Px ve Qx polinomları hakkında aşağıdakiler bilinmektedir. Burada böyle bazı yerlerde yorumlama hatası yapmış olabilirsin. Dikkatli dinle beni. Px ve Qx'i ikinci dereceden vermiş ve polinomlar birbirinden farklı olacaklar. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi Px artı Qx çift fonksiyondur diyor. Şimdi burada arkadaşlar polinomların katsayıları ile ilgili yani polinomla ilgili sayısal katsayılarının sayısal bilgileriyle ilgili hiçbir şey vermemiş. Px polinomunu ax kare artı bx artı c diye alayım. Qx polinomunu da Dx kare artı ex artı f diye alayım, tamam mı? Şimdi px artı qx'in çift fonksiyon olduğu bilgisi var. Çift fonksiyonlar nedir arkadaşlar? Hep çift dereceli terimlere sahip fonksiyonlardır. Şimdi biz px polinomuyla qx polinomunu toplarsak, yani px artı qx polinomunu oluşturursak ax kare artı cx kare, yani a artı dx kare, bx artı e, yani b artı ex artı c artı f diye bir polinom elde ederiz. Ve bu polinomun çift bir fonksiyon olduğunu söylemiş. Dolayısıyla tek dereceli terim olan x üzeri 1'in katsayısının 0 olması lazım. Yani b'nin b artı e'nin 0 olması lazım. Ya da b'nin e'nin eksilisi olması lazım. Bu cepte. Tamam mı? 2. Px eksi qx polinomunun derecesi 1'dir. Şimdi px eksi qx'i oluşturalım. Px eksi qx. O da ne yapar? A eksi dx kare artı b eksi ex artı c eksi f. Bu da px eksi qx. Şimdi bunun derecesinin 1 olabilmesi için derecesi 2 olan yerin, yani buranın 0 olması lazım ki ikinci derecedenlik gitsin. Yani a eksi d'nin 0 olması lazım. Bak bulduklarımı hep buraya yazıyorum. Şöyle. Bir önemli bilgi daha. Buranın da 0 olmaması lazım. Çünkü x'in katsayısı da 0 olursa arkadaşlar sabit polinom çıkar. Derecesi 1 çıkmaz. Yani b eksi e sıfırdan farklı olmalı. B eksi e farklı 0. Yani b'nin e'den farklı olması lazım. 1, 2, 3 tane hatta 4 tane bilgi bulduk. Beşinci bilgimiz de şu. P0 Q0 eşitmiş. P0 dediğimiz C, Q0 dediğimizde F. O zaman C eşittir F. Bak bir bilgi daha bulduk. Yani A, B, C, D, E, F ile ilgili direkt net bir şey bulamıyoruz ama bunların birbiri arasındaki ilişkileri buluyoruz. Şimdi gel bakalım. P1 eşittir Q eksi 1 diyor. Birinci öncüle bakalım. P1 dediğimiz A artı B artı C. Eşit mi acaba Q eksi 1'e? Q eksi 1 D eksi E artı F'ye. Şimdi zaten C F'ye eşit. Şunlar gitti. C. Şimdi A eksi D sıfıra eşit ya arkadaşlar. Bu A'nın D'ye eşit olduğunu söyler. A da D'ye eşit. Şunlar da gitti. Demek ki B eksi E'ye eşit çıktı. Karşı tarafa atarsam B artı E sıfıra eşit çıktı. Zaten biz bunu söylemiştik. B artı E 0, bu doğru. P eksi X eşittir Px olabilir. Ne demek bu? P eksi X eşittir Px olabilir. Px çift fonksiyon olabilir demek. Px çift fonksiyon, yani eksiği yutabilir demek. Px'in çift fonksiyon olabilmesi için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Önünün x katsayısının önünün 0 olması. Yani b'nin 0 olması gerekiyor. B'nin 0 olması lazım. Peki b 0'a eşit olabilir mi? Arkadaşlar bakın, b 0'a eşit olursa e de 0'a eşit olur. O zaman b eşittir e çıkar. B 0 ise b artı e 0 olduğu için e de 0 olur. Ama b'nin 0, E'nin 0'a eşit olduğu zaman da B eşittir E çıkıyor. Ama B'nin E'ye eşit olmaması lazım. Demek ki bu öncül yanlış. Px ve Qx polinomlarının baş katsayıları eşittir. Px ve Qx polinomlarının baş katsayıları A ile D. A ile D evet eşit, gördüğünüz gibi A eşittir D'dir. Bu da geldi. 1, 3 ile doğru cevabımız C şıkkı oldu. Tamam. Güzel bir yorumlama sorusuydu. Bunu da halletmiş oldum ve 7. soruyu hallettim. Geldim 8'e, son soruya. Polinomlar Efişinado testi 1'in son sorusunu çözeceğiz. 8. soru ne diyor bakalım. Şimdi bir polinom vermiş bize. Bu polinomun katsayıları olan A0, A1, A2, AN sayıları sırasıyla ardışık tam sayılarsa bu polinoma ardışık terimli polinom denir. Tamam. Yani katsayıları ardışık olan polinomlara ardışık terimli polinomlar denir. Derecesi 10 ve katsayılar toplamı 88 olan ardışık terimli bir Px polinomunda P1 artı P-1 bölü 2 kaçtır? Bu tanıdık geldi mi size bir yerden? Bu bir polinomun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı, değil mi? Peki. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın şimdi. 10. dereceden bir polinomumuz var. Değil mi? Yani Px polinomu şöyle x üzeri 10 ile başlıyor. Şöyle x üzeri 10 diye bir polinom var. Şimdi bu ardışık katsayılı bir polinom ve katsayılar toplamı 88. Şimdi bunun baş katsayısı a olsun. Tamam mı? Sonra a artı 1 x üzeri 9 ile devam etmeli. Çünkü katsayılar ardışık. Sonra a artı 2 x üzeri 8 diye devam etmeli. Nokta nokta nokta. En son arkadaşlar ne diye bitmeli? A artı 10 diye bitmeli. Hocam a artı 10 diye biteceğini nasıl şey yaptınız? Çünkü arkadaşlar şimdi derecesi 10 ya. Derecesi 10 sa 10, 9, 8, 7 nokta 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 bir de sabit terim 11 tane terim olması lazım. Yani 11 tane ardışık sayı olması lazım. A ile başladığımıza göre A artı 10 ile bitireceğiz ki 11 tane ardışık sayı oluşsun. Şimdi katsayılar toplamı 88 dediğine göre A artı A artı 1 artı A artı 2 artı nokta nokta A artı 10'un kaç olması gerekiyor? 88. Şimdi burada 11 tane A var. Bir de 1'den 10'a kadar olan toplam var. O da 10 çarpı 11 bölü 2 yani 55. 11A artı 55 88'e eşit. Karşı tarafa atarsam 11A 33'e eşit. Buradan da A 3'e eşit. Demek ki bizim polinomumuz nasıl başlıyormuş? 3x üzeri 10 diye başlıyormuş. Sonra 4x üzeri 9 diye devam ediyormuş. 5x üzeri 8 yazıyormuşuz. 6x üzeri 7 yazıyormuşuz. Nokta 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 en son 13 ile bitiriyormuşuz. Şimdi diyor ki bana diyor bu polinomun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamını söylüyor. Bak şimdi çift dereceli terimlere bak. X üzeri 10 çift dereceli terim katsayısı 3. X üzeri 8 çift dereceli terim katsayısı 5. Bak buradan sonra ne geliyor?
5, 6. Mesela buradan sonra 7x üzeri 6 var. X üzeri 6'lı yani çift dereceli terimin katsayısı kaç? 7. Demek ki 3 artı 5 artı 7 artı nokta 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 sabit terim de çift dereceli terimdir. O da 13. Bunun toplamını soruyor. Kısa yoldan bunu nasıl yaparız? Ortanca terimi buluruz. 13 ile 3'ü topla 16. 2'ye böl 8. Çarpı terim sayısını buluruz. Kaç tane terim var? 3, 5, 7, 9, 11, 13. 6 tane terim var. 6 kere 8'den cevabımız 48. Yani A şıkkı olarak bulunacak. Bu arada şöyle de bulabilirdik aslında A'yı. Şimdi arkadaşlar katsayılar toplamı 88 ya. Yani buradaki ardışık sayıların toplamı 88. Şimdi buradaki 88'i biz buradaki katsayıların adedine terim sayısına bölersek 8'i yani ortanca terimi buluruz. Ortanca terim 8 ve 11 tane terim var. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ardışık olacaklar. Demek ki 7, 6, 5, 4, 3, 9, 10, 11, 12, 13 şeklinde katsayılara sahip. Ve çift dereceli terimle başlıyor. Çünkü x üzeri 10 ile başlıyor. X üzeri 8, 6, 4, 2 ve sabit terim. Bunların hepsini topladığınız zaman da 48 gelir. Soruyu böyle daha böyle minimal şekilde de çözebilirsiniz. Minimal. Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben diyor. 8. soruyla beraber Aficionado testine de noktayı koymuş olacağız. Birinci testte. İkinci test Aficionado testi 2'yi çözdüğümüz andan itibaren de polinomlara hem konuanlatımı hem de soru bankasındaki ödevlerinizle tamamen noktayı koymuş oluyoruz. İkinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.